Altınova Beldesi süt üreticileriyle beldeye bağlı köylerde süt üreten köylü ürettikleri sütü yetmiş beş kuruşa mal ettikleri halde altmış kuruşa bile satamadıklarını belirterek adeta isyan etti. Altınova beldesinde süt üreticileri ürettikleri sütü yetmiş beş kuruşa mal edip altmış kuruşa bile satamadığını belirterek ürettikleri tonlarca sütü yola döktü.
Sütün ana ham maddesi yem. Yemde dört katı bir artış varken süt fiyatı hala aynı. Biz bu işin içinden çıkamıyoruz. Maalesef yedi sekiz yıldır süt üreticisi, hayvancı üvey evlat muamelesi görüyor. Unutulduk. Yere dökülen süt bizim sütümüz. Gidip de Ukrayna'dan, Hollanda'dan süt tozu getirmenin bir esprisi yok. Bunun yurt dışına verdiğiniz ithal parayı yerli üreticiye destekleme olarak dağıtsanız zaten hiçbir sorun kalmayacak.
doksan kilo süt aşağı yukarı bir çuval yemi alamıyor. Bin bir zahmet güçlükle üretilen sütü gene bin bir rica, minnet, zahmetle satıyoruz.
Hangi firmadan firmaya veriyorsak sütü onun yemini, dandik yem üretiyorlar. O yemleri bize sürüyorlar. Kullanmak zorundayız. Yani e, özgürce yemimizi bile seçemiyoruz.
Yemi almadığın zaman sütü almıyorlarsa sütünü almıyor.
Yem almadığımız zaman sütümüzü bırakıyorlar.
Bir evi, bir haneyi geçindiremez duruma düştük. Sırf bu işi yapmak zorunda kaldığımız halde.
Düvelerinizi kesiyor musunuz?
Şu anda kesmiyoruz ama hepsi adımı gö gö gözlüklerle.
Kesen yok zaten. Para etmiyor ki. Kesemiyorsun. Yani hayvanını kesemiyorsun. Şu anda hayvan kesemiyoruz. Yani dışarıdan et ithal ediyoruz diyorlar.
Para, para yapıyor.
on dört liraya et ithal ediyoruz. Biz burada on üç liraya et kesiyoruz. Dana kesiyoruz. dokuz liraya inek kesiyoruz.
Altınova'da süt üreticilerinin yapmış oldukları eylemi destekleyenlerin arasında bulunan Altınova Belediye Başkanı Asım Sürer ise, beldemizdeki süt üreticilerimiz ürettikleri sütü yok pahasına satmayı bir yana bırakın, çoğu zaman hiç satamıyorlar. Ürettikleri sütü her defasında zararına satmaktan bıkmış ve yılmış olan üreticiler bugün artık ürettiklerini yollara dökebilecek kadar bezgin bir haldedir diye konuştu. Bu arada K R T Haber'den Hakan Küçükakman, hayvan üreticilerinin bu açıklamalarının ardından konuyla ilgili olarak Balıkesir'deki kasap esnafına et fiyatlarındaki son durumu sordu.
Şimdi işte et fiyatları bugünkü duruma göre yirmi dört lira kıyma. Efendim yirmi dört lira. Şimdi dana bir de temizlenmiş var bizde. Her sesi çıkmış olarak temiz yirmi sekiz lira. yirmi üç lira, yirmi dört lira civarında geziyor et fiyatları. Birisi dıştan getiriyor, ithal mal getiriyor, on sekiz liraya satıyor. İthal mal dokuz liraya alınıyor ama buradaki mal öyle değil. Buradaki mal on beş liraya kesiliyor. Bugün aşağı yukarı yirmi liraya doğru maliyeti var ya.
İthal hayvan e, kesip satan kasap arkadaşlarımız ya da büyük marketlerde fiyatlar biraz daha uygun. Ama biz kesinlikle yerli danayı tercih ettiğimiz için bizim fiyatlarımız diğerlerine göre iki lira daha pahalı. E, bu da e, devamlı yerli danayı, yerli hayvanı e, Şey yaptığımız için, alma, e, o yönde hayvanları aldığımız için. Şu anda normalde dana kıyması yirmi iki lira, e, kuşbaşı et yirmi dört lira, bonfile büftek yirmi sekiz otuz lira, kuzu eti gene yirmi altı yirmi sekiz lira civarında. E, fiyatlar bu yönde.